Abim ver kardeşime, karpuz da bizden olsun.
Sağ olun başkanım.
Afiyet şeker olsun abim benim.
Başkanım adamın kralısın. Adamın.
Sağ ol, siz de öylesiniz. Sağ ol abim benim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kardeşim yerken bizi hatırla.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun merhaba başkanım. Sağ olun abi.
Afiyet olsun.
Sağ olun başkanım.
Sağ olasın. Abla gel, ver abla. Ver ablama vereyim. Ablacığım.
Sağ olun, sağ olun.
Afiyetle yiyin lütfen. Ver bir tane daha ver. Ablam afiyet şeker olsun.
Teşekkür ettik.
Ver bir tane daha ver. Ver. Ver kardeşim. Ablam afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kardeşime ver. Kardeşim afiyet şeker olsun. Sağ olasın. Ablam afiyet olsun. Selam söyle.
Kardeşim Halil.
Abim afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Oo başkanım nasılsın?
Ne var? İyiyim sağ ol sen. İyi misin?
İyi misin? Hamdolsun, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor başkanım?
Sağ ol. İyi çok şükür. Kardeşim. Allah razı olsun. Afiyet şeker olsun. Abi bak üzeri düştü. Aleyküm selam. Ver abim benim sağ ol. Eyvallah. Ver, ver. Sağ ol. Ver abim benim. Hadi abi. Sağ olasın abim benim. Afiyet olsun. Vereceğim abi, sana vermem kime vereceğim? Ha şuraya koyayım mı? Düşer o, düşer mi? Düşmez mi?
Ben göllere götürüyorum.
Heh.
Muhtarım. Teşekkür ederim.
Abi yolun açık olsun. Afiyetle ye abim benim. Allah'a emanet. Hacı abime ver, hacı abime. Hacı abim Allah'a emanet ol, afiyet olsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Gel abla gel.
Merhabalar.
Abla nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Çok selam söyle.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Sağ ol siz de. Herkese pay edelim. Al abim benim. Afiyet olsun. Ver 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 ver. Hah, afiyet olsun. Ver abim verin. Cemaate verin. Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim. Abim afiyet olsun.
Çok sağ ol.
Sağ olasın. Sağ ol. Evet.
Emekli çalışmıyor artık.
Evet sağ ol abi diyor. Abi nasılsın?
Ver abi bir tane.
Sağ olasın. Verin abilerime.